Hayatın sürekli aynı döngüde. Bak hep böylesin. Geliyorsun, geliyorsun, başa dönüyorsun. Geliyorsun, geliyorsun, başa dönüyorsun. Ve senin uykuyla ilgili problemin var. Tamam mı? Senin gündüzün farklı, gecen farklı. Sen normalde buraya gelsen burası insan dolar. Ya da bir yere dükkana gitsen müşteri dolar. Ama sen ne yapsan elinde patlar. Bak abi, sana çok güzel bir şey söyleyeceğim. Bunu mutlaka oku. Kalem suresi 51-52. Ayeti bir defa, tamam mı abicim? Ve Müminin suresi 97. Ayeti 33 defa. Korkma. Vesvese senin hayatını bitirir. Fiziksel rahatsızlıklar, duygu düşünce karışıklığı ve hayatında yaşam sürecine güvenmeme. Niyet et ve bunları yap, hiç bırakma. Hayatında şu döngüden kurtulursun. Ben niye sevilmiyorum? Benim hayatımda niye olmuyor? Yani bu adam otursa ağlar geceleri.
Oo, o kadar.
O kadar, o kadar. Yazsın. Varsa eksik bir şey. Hemen programı kapatırım, özür dilerim, giderim buradan.